Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Türkçe, Farsça ve Arapçaya özel harfleri göstermek istiyorum size. Bugün bu programı ikiye ayırdık. Bir e, Türkçe'ye özel Farsça ve ikinci programımızda da Arapçayı sizinle paylaşmak istiyorum. Türkçe'ye özel harfleri biliyorsunuz. Ö, Ü, I ve yumuşak G. Bu harfler Arapçada ve Farsçada yok. Farsçaya geçersek, Farsçaya özel harflerimiz var. P böyle yazılıyor. Üç noktalı. J, Z'ye benziyor ancak üç tane noktası var. Ç, Cim veya H'ye benziyor. Üç tane göbeğinde nokta var. Bir de G var burada. G. G de kef, gef. Osmanlıca'da gef deniyordu. Şimdi bunların her birine örnek vermek istiyorum. P'ye örnek peynir. Türkçesini yazmıyorum. Sadece Farsçasını yazıyorum. Farsça'da penir diye okunuyor. Türkçe'ye geçmiş peynir olmuş. P ile ilgili perde. Bizim bildiğimiz perde, Farsça bir kelime, perde. Bir tane daha örnek vermek istiyorum. Bu Türkçe'de de aynı şekilde kullanılıyor. Pehlivan. Daha çok güreş sporuyla ilgilenen kişilere, tabii eskiden bütün sporlar için pehlivan kullanılıyordu. Yani güçlü kişilere pehlivan deniyordu. Özellikle güreş, eski güreş, yağlı güreşle uğraşan kişilere pehlevan adı veriliyor. Pehlivan. Bu şekilde yazıyor. E, Farsçası da aynı şekilde okunuyor ve kullanılıyor.
Bundan sonra J için ben örnekler vermek istiyorum. J için de şimdi yazacağız. Bunlar e, verdiklerim J olacak. J, Jale. Jale biliyorsunuz Türkçe'de bir isim. Farsça'da hem isim hem de şebnem veya e, sabahları özellikle gül yapraklarında, yapraklarda gördüğünüz e, damlacık şeklinde nem damlacığı. Jale. Şebnem de tabii Farsça. Burada yine isim olarak kullanılıyor. Farsça'da da isim olarak da kullanılabiliyor. Jale'den sonra pejmürde. Bu da Farsça bir kelimedir. Pejmürde. Bu defa J'yi ortada kullandık. Pejmürde. Pejmürde tabii Türkçe anlamıyla Farsça anlamı biraz değişik. Farsça'da solgun demek, soluk demek. Belki Türkçe'de de aynı anlamı taşıyabiliyor zaman zaman. Pejmürde'den sonra müjgan. Müjgan da Türkçe'de bir isim olarak kullanılıyor. Müjgan. Burası yapışık değil tabii. Müjgan, Farsça'da özellikle edebiyatta kullanılan bayanların e, kirpikleri olarak kullanılıyor. E, kirpikleri tümüne müjgan deniyor şiirlerde geçen ismiyle. E, tek bir tane kirpiğe möje veya moje deniyor. Hepsine, çoğuluna müjgan deniyor. Ç'ye geçmek istiyorum. Ç için vereceğim örnekler var. Çeşme. Çeşme Farsçadan geçen bir kelimedir. Çeşme Farsçada pınar anlamına geliyor veya bir suyun kaynağı. Aynı şekilde Türkçe'ye de geçmiş. Ancak Farsçada e, bizim kullandığımız musluklara çeşme denmez. Çeşme ancak pınarlara deniyor. Türkçe'de onlara da çeşme deniyor. Aslında doğrudur. Gerçek ismi çeşmedir. Farsça'da değişmiş biraz. Çeşme, e, çarmıha. Türkçe'de e, özellikle Hazreti İsa için çarmıha kullanılıyor.
Çağır yine Farsça bir kelimedir. Dört demek. Çahar, mıh da Farsça'da çivi demek. Biliyorsunuz dört tane çiviyle e, haca çekildiği için Hazreti İsa onun için çağırmış. Yani dört tane çivi denmiş ve bu Türkçe'ye çarmıha olarak çekilmiş. Bunu da bu şekilde anlamını açıklamış oldum. Başka Ç ile ilgili e, çamaşır. Çamaşır da özel bir kelimedir. Çamaşır. Çamaşır Farsça bir kelimedir ve gerçeği cameşurdur. Came. Came giysi demek. Cameşur. Bu e, Türkçe'de değişik yerlerde araştırdığımda cameşur diye e, okunmuş veya açıklanmış. E, yıkanan e, giysi veya iç çamaşır. Ben bunu kendi görüşüm, acizane görüşüm, bu sanırım came zirmiş, daha sonra cameşure dönmüş. Came zir. Yani alt çamaşır, iç giyim. Came zir. Daha sonra büyük ihtimalle Türkçe'ye geçerken cameşur olmuş. Eğer e, çamaşır makinesine cameşur dersek o daha doğru çıkar. Çünkü e, giysileri yıkayan bir makine olduğu için. Bunu bu şekilde izah etmek istedim. Pençe. Farsça bir kelimedir. Penç, penç beş biliyorsunuz. Pençe şu e, ellerin beş parmağına bu şekilde olursa hayvanların pençeleri var. Aslan pençesi var. Büyük beş parmağın tırnaklamaya şey derler, pençe derler. Bunu bu şekilde açıklayayım ben. G'ye geçersek, G için de bir takım örnekler vermek istiyorum. Gerden. G için. Türkçe'ye gerdan olarak geçmiş. Farsça bir kelimedir. Gerden olmuş. Türkçe'ye gerdan olarak geçmiş. Güfte.
Güfte, Farsça'da aslı goftedir. Goften söylemek. Gofte Türkçe'ye bir şiir olarak geçmiş. Farsça'da bu şekilde kullanılmıyor. Gofte demiş, söylemiş olarak geçiyor. G için başka örnek vermek istiyorum. Cihangir. Şu anda Farsçasını yazıyorum. Cihangir. Biliyorsunuz Cihan Türkçe'ye cihan olarak geçmiş. Cihan dünya demek. Evren veya demek. Kainat da zaman zaman geçiyor. Cihangir bildiğimiz cihan şumul veya dünyayı fetheden, dünyada meşhur olan, bütün dünyayı yayılan, tutulan, tutan bir kişi olarak Türkçe'de daha çok isim olarak eskiden daha kullanılıyordu. Bir kelime daha örnek vermek istiyorum. Bu da diğer. Burada Türk Farsça, aslında Farsça'da digerdir. Eskiden Türkçe'de de diger, bazı kişiler diger olarak kullanıyordu. Ee, ama artık bu G yumuşak G'ye dönmüş. Diğer olmuş. Belki Türkçe kullanırken daha güzel, diğer. Ama gerçeğini söylemek istedim size. Digerdir Farsça'da. Yani başka, daha başka bir şekilde. Bu şekilde bu örnekleri de vermiş olduk. Bir tane daha var. Çengi. Çeng, çeng Farsça'da arp demek. Bir müzik aleti biliyorsunuz. Eski, eskiden daha çok kullanılıyordu. Bunu çalanlara çengi deniyordu. Bu şekilde oturup daha çok hanımlar veya o zamanın kızları çalıyordu bunu. Bunu çalanlar çengi deniyordu. Daha sonra o kesime çengane de denmiş olabilir. Yani o şekilde kullanılmış olabilir. Bu şekilde bunu da anlattım. Güzel söz köşemize geldik. Xeşt evvel çun nehad memar keç, ta süreyya mirevet divar keç. İlk tuğlayı mimar eğri koyduğu zaman Süreyya yıldızına kadar o duvar eğri gider. Sürçülisan olduysa affola. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.